Arkadaşlar merhaba. Bugün bebeklerimiz için kereviz yemeği yapacağız. Tarifimizde çok az malzememiz var. Bir adet kereviz, bir adet patates, bir havuç, küçük bir soğan, bir diş sarımsak ve zeytinyağı kullanacağız. Şimdi aşamalara geçiyoruz. Öncelikle ocağımızın altını yakıp biraz zeytinyağı ekliyoruz. Ediyorum. Çünkü çok yarayışlı bir besin. Soğanlarımızı şimdi alacağız. Yağımızı çok yakmadan. Soğanlarımız kavrulacak. Olduğumuz soğan ve sarımsağın üzerine zeytinyağında kavurmuş olduğumuz zeytinyağında bir adet ufak soğan ve bir diş sarımsağı üzerine havuç ekledik. Onları biraz karıştırdık, kavurduk. Daha sonrasında havucumuzu ekledik. Havuçtan sonra sırayla patatesi ekledik ve kerevizlerimizi ekledik. Şu şekilde küp küp doğrayaraktan. Ardından 4 küp kemik suyu attım. Kemik suyu lezzet verecektir.
Kemik suyu haricinde bir adet bebek salçası attım. Şu şekilde yapmış olduğum. O da sadece kapya biberden oluşuyor. Kemik suyunu da tavsiye ediyorum çünkü aşırı lezzet veriyor ve çok besin değeri yüksek. Her yemeklerinize 2-3 ya da 1 küp atabilirsiniz, kullanabilirsiniz bebeğinizin ayına göre. Tüm malzemelerimizi karıştırdıktan sonra özellikle zeytinyağını yakmamaya dikkat edelim. Bir tutam, çok az bir tutam, böyle yarım çay kaşığından az kimyon ekliyorum. Çünkü ben baharat kullanımına henüz geçmedim. Oğlum 1 yaşında, ona göre yaptım yemeği. Sizler bebeğinizin ayına göre yapabilirsiniz. Çünkü aydan aya fark ediyor bebeğin yiyecekleri, besinleri, sevip sevmemesi veyahut da dokunup dokunmaması, alerjileri. O yüzden özellikle de kış aylarında en çok tüketmemiz gereken ve çok faydalı bir sebze kereviz. Şimdi tüm malzemeleri koyup karıştırdıktan sonra tuz kullanmadım. Tuz kullanabilirsiniz, tercihinize bağlı. Kapatacağız ve pişmeye bırakacağız yemeğimizi. Şu anda yemeğimiz pişti. Çok güzel bir şekilde lokum gibi oldu kerevizler. Eğer tatlandırmak isterseniz üzerine nane atabilirsiniz. Ben çok az miktarda biraz nane koydum. Tatlandırması için. Sonrasında soğutarak servisinizi vermek yiyebilirsiniz. Afiyet olsun.